Kapatalım, onu da kapatalım.
Merhabalar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Hocamızın genel bir değerlendirmesiyle başlayalım.
Evet, iki tarafın da kazanabileceği bir maçtı izlediğiniz gibi. Ama bizim çok daha net pozisyonlarımız vardı. E, oyunda düşündüğümüz planı aynen olması bizim gelecek adına düşüncelerimizin e, daha iyi olduğunu ve gelecek adına iyi sinyaller verdiğini görmek beni çok mutlu etti. E, önemli olan e, kazanmak tabii ki ama e, Yusuf'un sakatlığı bizi biraz üzdü. Hem Türk futbolu adına hem kendi takımımız adına e, inşallah en kısa zamanda sahalara dönmesini bekliyorum.
Sorusu olan var mıydı?
Soru soran.
Buyurun.
Hocam e, Yusuf'un sakatlığı yani ilk gördüğünüz ne, nedir, ne konuştu, ne söyledi size?
Vallahi Yusuf'un kendisiyle ilgili bir sorunu yok çünkü M R çekilecek, M R'dan sonra netleşecek. Hadi ya lif atması ya da adele yırtılması diye şüphelerimiz var. İnşallah düşündüğümüz şeylerin daha hafifi olur ve bir an evvel sahalara döner.
Başka sorunuz var mıydı? Teşekkürler.
Teşekkürler.